soru. Borsa İstanbul hareketini gerçekleştirdi ama o dönemde benim hissem gitmedi. Evet. Borsa işte konuştuk 0.5 düşerken benim hissem %3, %4 düşüyor. Ama asıl hani endeksle benim hissem arasındaki o ayrışma neden gitmiyor, neden gitmedi ya da neden, neden daha fazla satışıyor ne dersin? Evet Barış bunun hakkında ben konferans verebilirim 2-3 saatlik. Çünkü bunun için insanların ellerinde tuttukları hissenin betası yani ana endekslere göre korelasyonu 3 senelik, 1 senelik, 5 senelik, 10 senelik bunlara bakılması lazımdır. Beta nedir? Yüksek Nasıl işler? betalı tabii nedir? Tabii falan. yüksek betalı alımı seçmek falan. Bunlar üzerine konuşarak bir konferans verilebilecek bir konu bu. Fakat ben iki dakikalık bir konuşmada insanlara bunun ana nedenlerini anlatmaya çalışayım. Şimdi borsa dediğimiz zaman biz ana endeksler olarak BIST 30 ve BIS 100'e fokus olurken bizim borsamızda şu anda 560 tane hisse pandemiden beri gelen 200'e yakın benim son baktığımda 160-170'ti ama o 200'e çıkmıştır halka arz. Sizin hisseleriniz bunlarsa piyasa korelasyonu diye bir şey bu hisselerde zaten yok. Yok Barış. Bunu bu hisselerde piyasa, piyasa hisseleri ayrı, yan hisseler dediğimiz bunlar ayrı, halka arzlar ayrı. Ya yani bunlar artık üç değişik piyasa oldular. Bunlarda daha çok neler önemli? Sermayedarlar ne yapıyor? Bak bir numara önemli şey. Bak Bilançolardan, atıyorum katalistlerden, katalizörlerden filan daha önemli iki tane şey söylüyorum. Elinizde tuttuğunuz hisselerin sermayedarları geri alım yapıyorlar mı? Yoksa MKK üzerinden mal Hissizlik. mı vermeye çalışıyorlar? Bunları çok yakından takip etmeniz lazım. İkinci ve daha önemli takip etmeniz gereken şey de, bunun üzerine de bir saatlik, iki saatlik ders verilebilir. Takas analizi. Takas analizi. Her zaman barış söylüyorum yatırımcı toplantılarında. Takası toplu hisselerde olmakta fayda var. Takası toplu hisseler çünkü toplanıyor demektir. Takası toplu hisselerde. Yani sizin hisselerinizin takas analizini çok iyi çıkartıp. Çünkü bunların artık piyasayla hiçbir alakası yok. Yani Exbank yüzde bir yukarıda şu anda. Sabah yüzde iki yukarıda şu anda yüzde bir. Emin olun sizin hissenizin bankacılık sektörüyle ya da BIST 30 ne yapmış onunla hiçbir alakası yok. Bofa'nın raporuyla hiç... hiçbir alakası yok. Aynı piyasa diye düşünmeyeceksin. Sanki senin piyasan Macaristan, bu hisseler Borsa İstanbul. Böyle düşüneceksin. Kafanı o şeyden kurtaracaksın. Ve takas analizi yapacaksın. Ve sermaye eder ne yapıyor bunlara bakacaksın. Bunlar üzerine barış gerçekten 2-3 saatlik yatırımcı konferansı.